Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Polestar. Bugün sizlere bedava IP'li daha sonra panelli bir TeamSpeak kurmayı göstereceğim. Aslında sitemiz basit. Bir ara kapanmıştı TeamSpeak Work. Ben bir çıkış yapayım. Şimdi bakın böyle geliyor. Buradan kayıt ola tıklayabilirsiniz. Buradan kayıt olup giriş yapabilirsiniz. Ben hemen giriş yapayım. Evet, giriş başarılı. Şimdi burada bir sürü şey var. Bundan panele tıklıyoruz. Sunucu oluştur var. Kabul et ve kur. Kanal düzenleme falan standart. Türkiye sunucusu, Fransız sunucusu falan bunlar yakında gelecek. Şu anlık sadece Türkiye sunucu var. Tekrar tıklıyoruz ve bakın böyle bir şey geldi. Şimdi odaları hazır gördüğünüz gibi. Şimdi bu IP'yi alıyoruz ve buraya yapıştırıp giriyoruz. Şimdi özel bir şey var şimdi burada. Buradan kullanıcı yönetiminden vereceğiz kendimize. Admin server query'yi. Polestar kullanıcı açıklaması yok. İşlemler. Şimdi 4 sunucudan at, yetki ver, yetki kaldır var. Yetki vere tıklıyoruz. Ve bize hemen aimbot atlıyor. Mesela buradan bir saniye dürt dedim. Mesajım mesela ASD dürt diyorum. Kullanıcı başarıyla dürtüldü, bakın gördüğünüz gibi. Şimdi panelin ayrı bir özelliği. Buradan istediğinizi banlayabiliyorsunuz. Mesela buradan bir günlüğüne falan sınırsız banla. Buradan sunucu durumuna geliyoruz. Şimdi kullanıcılara mesaj gönderilebiliyor. Buradan doping uygulayabiliyorsunuz. İşte TeamSpeak'inizi öne çıkartabiliyorsunuz. Böyle buradan odalara bakabiliyorsunuz. Hoş geldiniz odası mesela standart oda. Buraya işte mesela hoş geldiniz. Mesela normal bir şekilde gönder diyorsun.
Burada mesaj gönderildi diyor. Daha sonra şuraya bu geliyor. Hoş geldiniz mesela. Şimdi yandaki bunu değiştiremiyoruz. İşte bakın böyle açınca burası geliyor. Bunları da silelim. Ne olsun bizim klan adı olsun. Mesela şunları silelim. Şimdi bakın burası değişti. Şimdi hoş geldinize sağ tıklıyoruz. Kanalı düzenleme, standart kanal. Apply ok yapıyorum. İşte açmışlar. Bunları bir kapatalım mı? Şimdi doping uygula diyorum. Doping uygulandı diyor ama kimse gelmiyor. Ona bir hata bulmaları, yani bir şey bulmaları lazım. Hoş geldinizin yanında bir tane ev çıktı. Hoş geldiniz'e tıklayınca böyle oluyor işte. Odanın içini falan görebiliyorsunuz. Panel böyle. Sunucu ayarları derseniz işte kullanıcı sayısı bunu 2 ile 100 arası olmalıdır. Ama mesela bunu ben 50 yaparsam sunucu 50 olur. Bunu ben 100 yapacağım. Max seviye. Mesela hoş geldin mesajı, host mesajı, sunucu listesi göster, gösterme, model, model mesajı gösterip çıkış yap, model mesajı göster falan, bunlar değişik şeyler. Premium hesapta alabilirsiniz buradan. VIP abonelikte. İşte bu hepsi aynı aslında. Bakın 512'ye kadar kişi sayıyı yükseltme, tüm kullanıcıları dürtme, oda, akıllı oda sistemi, 9 farklı hazır yedek, yedek alma, geri yükleme, özel DNS, teknik destek. Aslında hepsi aynı. Sadece gün farkları var. Ucuz da aslında yani. 45 gün diyor, 20 lira. Ya gerçekten iyi. İşte hazır yedekler, premium aktif et, premium kodunuzu giriniz falan. Bunları bilmiyorum. Belki kod bulabilirsiniz kendi sitesinden. Ücretsiz hesap yükselt. Buna ben hiç bakmadım. Bakalım bir. Ya bir panel atıyor. Ya buradan gelip işte sunucu durumundan bugün sunucunuzu yani kontrol edebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi ben buradayım. Polestar'ı gösteriyor. Yani bu kadardı. Çok kısa bir şey. Bir ayrıyetten IP ile kurduğundan TDNS açabilirsiniz. Yani TDNS bilmeyen artık ölsün yani, ben ne diyeyim size. TDNS nasıl açılır hemen onu da gösterelim. Böyle kopyalıyoruz.
Buradan Google'a giriyoruz. Buraya TeamSpeak DNS oluşturucu. Şimdi bir sürü DNS oluşturucu var. Portsuz giriş falan, TeamSpeak var. Şu adres dnseskires.net. Buraya giriyoruz. IP adresimizi yazıyoruz. Sondaki portu yazın her zaman. 9702. Klan adınız işte yeraltı klan. Buradan istediğinizi seçin işte. tshklan.net oluştur diyoruz. Bakın oluşturdu. Şimdi deneyelim. Neden bu sürekli reklam açıyor ya? Neyse. Deneyelim. Bağlantılar bağlı. Yeni sekmede aç. Göreceksiniz zaten. Bakın. Şimdi bu yetki kodu soruyor herkese. Tamam, bunu nasıl kaldıracağız? Yetkiler, yetki kodları, şu kod var. Şunu almamız lazım değil mi? Yetki kodunu panoya kopyala. Bakın bu kod var. Bunu buradan kaldırıyoruz. Daha sonra işte birine geldi ya adam. Bu yetki kodunu bildiği zaman buraya gelip buna girer. Bu kod zaten kullanılmıştır der. Haberiniz olsun, korkmayın o şeyden de. Şunu da atalım. Buraya girip bunu atıyoruz. Böyle işte yani TS zaten odaları hazır. Bir tek yetkiler hazır değil. Şöyle göstereyim. Yetkiler hazır değil. Bunların hepsini siler tekrardan yaparsınız. Yani bu kadar 8 dakikada size TeamSpeak nasıl açılır öğrettim. Umarım beğenmişsinizdir. Yani işinize yarar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı benimle belirtmeyi unutmayın. Videoya bir tane like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.